Adet düzensizliği, adet sancıları genellikle hormon problemleriyle beliren ve ileriki yaşlarda östrojen hormonu, tiroid hormonu ve birçok hormonun eksilmesi, artması ile menopoz dönemine yakın dönemde genellikle problem olarak karşımıza çıkan adet düzensizliği, adet sancıları için çok değerli bir öneride bulunacağım. Tabii hormonal bozukluğa sadece adet düzenini sağlamak veya sancısını gidermek değil, insan sağlığı açısından iyi bir halde olabilmesi için kesinlikle iyileştirilmesi gereken bir sağlık durumudur. Bunu önemsemek çok değerli ve gerçekten önemlidir. Adet düzensizliği için hep civan perçemini öneriyorum. Gerçekten yine bunda ısrarcıyım. Adet sancısını gidermek için de yine civan perçemi kullanılması lazım. Ama adet düzensizliğinde beliren farklı durumlar var. Mesela kötü akıntıyla kendini gösteren haller var. Burada adaçayı gibi bir kombinasyon eklemek lazım. Kasılmalarla kendini gösteren yine adet sancısı olarak genellikle beliren tür adet düzensizliğinde simisifuga veya altın otu bitkisini yine civan perçemiyle birlikte alınması kesinlikle bu sürece ciddi katkı sağlayacak olan tıbbi bitki önerisidir. İnşallah bu sıkıntılarınızı gidermek için çok ciddi bir katkısı ve faydası olacaktır.